Allah'ım, Habibin Muhammed Mustafa'ya, ailesine ve dostlarına rahmet eyle. Ve onların katındaki hürmeti için dualarımıza icabet et. Allah'ım, yetimlerimizle, yuvası dağılmışlarımızla, sevdiğini kaybetmişlerimizle, hastalarımızla, kırgınlarımızla, çaresizlerimizle, borçları yüzünden evine giremeyen ya da insan içine çıkamayanlarımızla, iftiraya uğramışlarımızla, günahlarımızla, yanlışlarımızla, eksiklerimizle, salavatlarla, ayetlerle, surelerle, dualarla kapına gelip rahmetini arıyoruz. Allah'ım, kapını yüzümüze kapatma. Kendi lütfun ve rahmetinle bizlere açtığın dua kapılarını bizim için hep açık tut. İnsana apaçık bir düşman olan şeytanın aldatmalarından bizi koru. Kereminle bize nasip ettiğin bu dua dostluğunun sürekli ve kalıcı olabilmesi için bize yine kerem et. Tüm dua dostlarımıza güç, sabır, gayret, sevgi, birlik ve beraberlik nasip et ki, izninle her daim bu dua dostluğu çizgisinde senin rahmetini arayalım, ümit edelim ve bulabilelim. Allah'ım, kendi rahmetin, bütün güzel isimlerin ve en büyük ismin hürmetine, bu mübarek günü tüm dua dostlarımız, vatanımız, ordumuz, ailemiz ve çocuklarımız için şifa, hayır, rahmet, rızık, huzur, kavuşma, afiyet ve esenlik vesilesi kıl. Bizi bugünün değerini bilenlerden eyle. Amin.